Geçtiğimiz hafta Reyhanlı'da bomba düzeneği hazırlarken bombanın infilak etmesiyle iki kişinin ölümüyle sonuçlanan olayda detaylar belirginleşmeye başladı. Hatay Valiliğinden konuyla ilgili yapılan açıklamada Reyhanlı'da 5 ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendiği açıklandı. Açıklamada ayrıca operasyon kapsamında ayrı adreslere yapılan aramalarda patlamada hayatını kaybeden kişilerle irtibatlı olduğu belirlenen 6 Suriye uyruklu kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Gözaltına alınan şahısların ikametlerinde yapılan aramalarda da bir adet otomatik piyade tüfeği ile bu silaha ait 5 adet şarjör ve 2 adet dürbün, 3 adet metal kutu içerisinde patlayıcı, 3 adet tabanca ile bu tabancalara ait 3 adet susturucu, 3 adet GPS cihazı, 2 adet uzak kumanda modülü, 2 adet elektrikli kapsül, 1 adet dürbün, bir miktar elektronik malzeme, 1 adet lazer işaretleyici ele geçirildi. Gözaltına alınan şahıslar çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine konuldu.